Hepinize merhaba çocuklar. Bugün Kıvanç'ın kuzeni Ayşe ve Kıvanç'la çok güzel bir challenge yapacağız. Evet. Challenge'ı kazanana bir sürprizim var. Gelsin bakalım elime. Sürpriz yumurta gelir misin elime? Hah, geldi. Bu yarışmayı kazanana ozmo vereceğiz çocuklar. Ozmacığım gidebilirsin. Gitti. Hazır mıyız çocuklar?
Evet.
Kartları gösterelim arkadaşlarımıza. Bakın çocuklar. Şöyle çok güzel kartlarımız var. Hop, hadi gidin bakalım. Şimdi çocuklar ben bu kartlardan birini seçeceğim. Ve ismini söyleyeceğim. Kıvanç'la Ayşe de bunları bulmaya çalışacak. Kim bularsa. Toplam üç turumuz olacak. Kaç turumuz olacak?
Üç.
Sen de söyle Kıvanç. üç de üç turumuz.
Üç.
Hazır mıyız?
Evet.
Çocuklar hangi kartı seçsek? Ben buldum çocuklar. Şimdi çocuklar bana diş fırçasını bulun. Başlayın. Herkes başlasın diş fırçası. İnanamıyorum çocuklar. Kıvanç hemen buldu. Ver bakalım. Çocuklar bakın diş fırçası. Kıvanç ne kadar hızlı buldun.
Evet.
Kıvanç'ın kartları buraya. Ayşe'nin kartlarını da buraya koyacağız. Geriye kaldı iki tur. Kim kazanacak? Şimdi çocuklar hangi kartı seçelim? Hangi kartı? Buldum çocuklar. Galiba buldum. Bakalım. Çocuklar şimdi bana ayak bulun bakalım. Ayak kartı nerede? Çocuklar siz görebiliyor musunuz ayak kartını? Aa, kimse bulamadı şu an. Ben gördüm çocuklar, göstereyim mi? Ben göstermeden Kıvanç buldu çocuklar. İnanamıyorum. Geriye kaldı bir tur çocuklar. Kim kazanacak acaba yarışmayı?
Ne ya?
İnanamıyorum çocuklar. Bakar mısınız şuraya? Vay canına. Çocuklar şimdi hangi kart yaptırsak çok zor bir şey yaptıralım değil mi? Bakalım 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 bakalım. Çekilin bakalım oradan. Arkanızda ne saklıyorsunuz? Hii, arkalarında da kart saklıyor bunlar ya. Aa. Tamam çocuklar ben seçtim. Şimdi bana ne bulacaksınız biliyor musunuz? Bana ayakkabı bulun bakalım. Ayakkabı. Ayakkabı nerede acaba? Size bir ipucu vereceğim şu taraflarda. Kıvanç, bak o taraflarda. Orada. Ayakkabı. Çocuklar ben buldum, göstereyim mi size? Allah'ım bulamıyorlar, şaka gibi. Bakın şurada çocuklar. Gördünüz mü?
Arkadaşlar ben yine yakınlaştırmadan göstermeden Kıvanç yine buldu. Ver bakalım, çok güzel lacivertli kırmızılı bir ayakkabı çocuklar. İnanamıyorum. Kıvanç çocuklar. Bir, iki, üç. Ayşe'nin kartına bakıyoruz. Sıfır çocuklar. Ayşe kaybetti. Kıvanç kazandı. Sürprizimiz gelsin mi? Kıvanç geç bakalım, kazanan buraya. Kazanan geçsin. Kazanın hadi. Kıvanç çık bakalım. <laughs> Kıvanç çık da. Sihirli değneğimi alayım. Sihirli değneğimi çok seviyorum çocuklar, bana çok yardım ediyor. Aç bakalım elini Kıvanç. Eline Ozmo gelecek. Gel bakalım Ozmo Kıvanç'ın eline. <gasps> Çocuklar bakar mısınız? Ozmo Kıvanç'ın ayağa kalk bakalım Kıvanç yatakta. Olsun çocuklar, Ayşe'yi de yine tebrik ediyoruz. Sen de çok güzel oynadın Ayşe. Evet çocuklar, herkes kazanabilir, kaybedebilir. Ama sakın kazanan kaybedenle dalga geçmesin. Bakın Kıvanç hiç Ayşe ile dalga geçmedi değil mi Kıvanç? Kimse kazanan ve kaybeden birbiriyle dalga geçmiyor, küsmüyor. Ne de olsa bu bir oyun değil mi çocuklar? Çak bakalım Kıvanç, tebrik ederim. Çak. Çak. Çocuklar Kıvanç çakmıyor. Bay bay yapın bakalım çocuklar. Görüşürüz, Görüşürüz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı ve bizi beğenmeyi unutmayın. Her gün saat on iki buçukta yeni bir videoyla sizlerle birlikte olacağız. Görüşürüz.
Görüşürüz.